Sevgili dostlar, bugünkü konumuz sakinlik meditasyonu. Öncelikle kendinize rahat bir pozisyon bulunuz. Ve sonra şu anda burada ne olduğunu bilinçli bir şekilde fark etmeyi seçiniz. Öncelikle ağzınızdan güzel ve derin bir nefes alınız. Ve sonra kolaylıkla ve rahatlıkla verebildiğiniz farkındalığıyla ağzınızdan kocaman veriniz. Sizi üzen, sıkan her neyse varsa şu anda her birinden özgürleşmek üzere veriniz. Ve şimdi tekrar ağzınızdan derin ve güzel bir nefes alırken yine aynı duygu düşüncelerle şimdi burada sizi rahatsız eden her ne varsa kocaman verirken nefesinizi onları burada, şu anda burada bıraktığınızı fark edin, hissedin, yaşayın. Ve üçüncü kez ağzınızdan kocaman nefes alırken gözlerinizi kapatınız. Şayet daha önce kapattıysanız iyice kapandığını, gözlerinize sanki bir yapıştırıcı sürülmüş gibi kirpiklerinize, göz kapaklarınızı açamayacağınızı, açamadığınızı hissederek burnunuzdan aldığınız nefesi veriniz. Ve şimdi tekrar ediniz. Bana değiştiremeyeceğim şeyleri kabul etmek için dinginlik. Değiştirebileceğim şeyleri değiştirmek için cesaret ve aradaki farkı bilebilmem için bilgelik ver Rabbim. Ayrıca sarsılmaz sağlam bir dağ, ayna gibi sakin bir göl ya da atlara fısıldayan adamın sergilediği tutum gibi metaforlar da bu bağlantıyı kurmamıza yardımcı olabilir. Ve sizin için neredeyse tarafsız sayılabilecek bir kişiyi seçiniz. Son zamanlarda şans eseri sokaktan geçerken veya sırada beklerken tanıştığınız bir kişi de olabilir. Aklınıza getiriniz. Bu kişiyi karşınızda, zihin ekranınızda görselleştiriniz. Herkes gibi onun da yaşlanma, hastalık, kayıp ve ölüm gibi karşısında savunmasız olduğunu fark ettiğiniz anlar olsun. Bu kişiye bir sakinlik dileği gönderin.
Her şeyi olduğu gibi kabul edebilmeni diliyorum diyebilirsiniz. Hayatın iniş ve çıkışları arasında sakin ve dengeli hissedebilmeni istiyorum diyebilirsiniz. Geçici ve öngörülemez olanlar için huzur içinde yaşamanı diliyorum diyebilirsiniz. Ve aynı şekilde başka tarafsız kişiler varsa karşınıza getirdiğiniz, hayal ettiğiniz zihin ekranında yerleştirdiğiniz onlara da bunları gönderebilirsiniz. Sonra kendinize yönelik bir sakinlik dileği gönderiniz. Örneğin, hayat telaşının ortasında sakin ve dengeli hissedebilmek istiyorum. Gelenleri ve gidenleri kabul edebilmek istiyorum. Sevinç ve üzüntüdeki, sağlık ve hastalıktaki, başarı ve başarısızlıktaki uyumu bulabilmek istiyorum. Kaybı kabullenebilmek ve sonuçlarına kendimi açabilmek istiyorum. Geçici olanın, yaşlılığın, hastalığın, ölümün karşısında rahat hissedebilmek istiyorum. Geçmişi değiştiremeyeceğimi, şu anda üzerinde çok az kontrolüm olduğunu, geleceği öngöremeyeceğimi, sadece sorumluluğumda olan şeyleri yapabileceğimi kabul etmeyi seçiyorum. Başkalarının davranışları hakkında çok endişeniz varsa, nihayetinde tüm bireylerin kendi eylemlerinden sorumlu olduklarını fark etmek sizin için yararlı olabilir. Başkalarını değiştiremeyeceğimi ama onlara nezaket ve şefkat sunabileceğimi kabul etmeyi seçiyorum gibi dileklerde bulunabilirsiniz onlar için. Ya da sorumluluğum olan ve olmayan arasındaki, yararlı ile zararlı arasındaki farkı bilgece fark edebilmek istiyorum, seçiyorum diyebilirsiniz. Dilerseniz uygulamayı bir veya daha fazla iyiliksever, yakın arkadaş ve sevdiğiniz kişilere de genişletebilirsiniz. Ve Zor insanlara da. Bu, onların davranışlarını kabul etmek veya kınamakla ilgili olmaktan ziyade, onların da tıpkı sizin gibi savunmasız insanlar olduğunun farkına varmakla ilgilidir. Sakinlikle düşünmeye ilişkin bir örnek verelim dilerseniz. Kendi kararlarından ve kendi eylemlerinin sonuçlarından sen sorumlusun. Senin için ben seçimler yapamam. Ama sana ayırt etme gücü ve bilgelik dileyebilirim. Acılarını gideremem. Lakin sana rahatlık ve huzur dileyebilirim. Biz formundaki bir dilekle, mesela yaşamın güçlüklerinin ortasında başarı ve uyum bulmamızı seçiyorum, diliyorum, arzu ediyorum gibi bir dilekle de bağlantı kurabilirsiniz. Herhangi bir insan, hayvan veya diğer bir canlıyı dışarıda bırakmak zorunda değilsiniz bu meditasyonda. Gruplara da hitap edebilirsiniz. Savaş ve felaket yaşayan insanlar için şöyle dileklerde de bulunabilirsiniz. Kaosun ortasında sakinlik, rahatsızlığın ortasında rahatlık, kontrol edilemezlik ve öngörülemezliğin ortasında içsel huzur, çılgın bir dünyada bilgelik bulmanızı seçiyorum ve arzu ediyorum. Tüm varlıkların hayatın belirsizliklerinin ortasında sakin hissedebilmelerini diliyorum. Tüm varlıkların geçicilik, yaşlılık ve ölümle yüzleşebilmesini diliyorum. Tüm varlıkların yaşamını getirdiklerini ve götürdüklerini kabul edebilmesini diliyorum. Tüm varlıkların acımasızlığın ortasında huzur, istikrarsızlığın ortasında sakinlik, ahenksizliğin ortasında uyum bulabilmesini diliyorum. Tüm varlıkların kendileri ve birbirleriyle barış içinde yaşayabilmesini diliyorum. Tüm varlıkların sakinliğin zihinsel huzurunu ve kalbin genişliğini bilmesini istiyorum. Diliyorum, arzu ediyorum. Herkes için huzur diliyorum ve seçiyorum. Şifa olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.